Here we are, going far to save all that we love. If we give all we've got, we will make it through. Here we are, like a star shining bright on your world today. Make evil go away. Come your call, we set it all. Come your call, be there when you call. Come your call, we will stand real tall. Come your call, stronger after all.
Evet, dersten sonra gidiyoruz değil mi?
Evet, çok lezzetli olmuş.
Bence de.
Evet, benim projem de çok iyi.
Şunu alır mısınız?
Ot, kruvasanımı yer misin?
Hayır, benim var ve o kadar da aç değilim.
Evet, ben de öyle.
Nasılsınız zavallılar? Pekala, görünüşe göre Topal Kulübü bugün çok durgun.
Sen geldiğinde hep böyle oluyor.
Çok komik Della Robbia. Ulrich tatlım, seni neşelendirmek için yapabileceğim bir şey varsa sadece söyle.
Evet, kaybol.
Sorun değil. Hoşça kal.
Hı?
Hadi çıkalım artık. Hazır mısınız?
Ha?
Merhaba çocuklar. Pekala, sanırım bugün büyük gün. Herkes hazır mı?
Evet.
Tamam, öyleyse gidip süper bilgisayarı kapatalım.
Tamamdır. Bu mini GPS sayesinde Ulrich ve pis küçük çetesinin sırrını nihayet öğreneceğim.
Hı hı.
Pekala, bu kez tamamen bitecek. Bir şey söylemek isteyen var mı? <clears throat> Hepimiz üzerimize düşeni yaptık. Saatlerce alıkonduk, saatlerce çabaladık. Beşimiz de Lyoko'da yaşamaya alışmıştık. Artık onsuz bir yaşamın zamanı geldi.
Hadi Jeremy.
Umarım bundan bir dakika içinde pişman olmam. Vay canına. Bunlar da ne böyle? Bilgisayar oyunu mu?
Ha? Sen kimsin? Ben neredeyim?
Zana mı? O da ne?
Çok tehlikeli bir program. Virüs gibi. Senin dünyana girmek için elektriği kontrol ediyor ve Lyoko üzerindeki kuleleri harekete geçiriyor.
Sadece Alita gerçek dünyaya saldırılar için kullandığı kuleyi etkisiz hale getirerek onu durdurabilir. Alita Zana ile bağlantılı. Onu maddeleştirmenin bir yolunu bulmalıyız.
Ve bu da senin odan. Pek büyük değil ama burayı seveceksin bayanım.
Stones. Alita Stones. Bu evi daha önce rüyamda görmüştüm.
Alita, sen Franz Hopper'ın Lyoko'nun yaratıcısının kızısın. Zana süper bilgisayardan kaçtı. Bu sanal denizaltıyla Zana'yı takip edebileceğiz. Burası başka bir sanal dünya. Tıpkı Lyoko gibi. Zana tarafından yaratılan bir kopya.
Ama ne için? Bir tür fabrika toplama bandına benziyor.
Evet ama burada ne topluyorlar?
Zana'nın planı dünyadaki yüzlerce süper bilgisayarın kontrolünü ele alarak tüm insanlığı ele geçirecek bir robot ordusu oluşturmak. Zana'yı yok etmek için tek umudumuz multi ajan sistemi. Alita, başardık. Zana imha edildi. Üzgünüm ama yapamam.
Ne? Sen aklını mı kaçırdın? Neyin var senin?
Onu kapatamam.
Yapamaz mısın Jeremy, yapmayacak mısın?
Bilmiyorum.
Dinle, bu çok basit. Zana'yı imha ettik ve artık bu korkunç makineyi kapatmak zorundayız. Siz ne duruyorsunuz, söylesenize.
Herkesin nesi var böyle?
Bu sadece biraz sarsıcı oldu.
Bunu anlıyorum. Önerisi olan?
Benim var. Neden oylama yapmıyoruz? Kapatılmasını isteyenlerle istemeyenleri görürüz.
Tabii, neden olmasın?
Tamam.
Tamam.
Kimler istiyor?
Demek burada takılıyorlar. Terk edilmiş eski fabrika onların gizli saklanma yeri.
Şimdi gidelim mi?
Hemen değil aptal. Şimdi gidersek üstlerine gitmiş oluruz. Sanırım oraya jimnastik dersinde gideceğim. Ama yokluğum için bir bahane bulmak zorundasınız.
Ne söylememizi istiyorsun?
Bilmiyorum, aklınıza gelen ilk şeyi söyleyin yeter.
Tamam.
Merhaba.
Canım konuşmak istemiyor.
Güzel, çünkü konuşmak isteyen benim. Süper bilgisayarı kapatılmasına neden karşı oy kullandığımı açıklamak istiyorum.
Canım bunu dinlemek de istemiyor.
Buraya niye geldiğimi hatırlıyor musun? Karik'in büyük beyni, bir bilgisayar dehası ve hiç arkadaşı olmayan biri. Lyoko'yu keşfettiğimde benim için her şey değişti. Dünyayı kurtarabilecek bir kahraman oldum.
80 yaşımıza kadar kahramanı oynamaya devam etmemizi mi bekliyorsun? Bir gün bitmeliydi.
Biliyorum ama elde ettiğimiz şeyi, dostluğumuzu kaybetmek istemedim.
Babanı bulmak için her şeyi yapacağız Aelita.
Zana'ya karşı savaşmak benim işim.
Hayır Aelita. Bu bizim işimiz. Dostluğumuz doğrudan süper bilgisayara bağlı. Korkarım onu kapatırsak dostluğumuzu da kapatmış olacağız. Görüşürüz. Spor dersim var.
Dur biraz. Ne hissettiğini anlıyorum ama yanılıyorsun. Dostluğumuz kapatılmayacak kadar güçlü.
Abla Abbas.
Burada.
Berpa. Berpa.
Burada.
Delmas.
Neredeydin?
Delmas.
Yumi'yleydim. Sonra anlatırım.
Elizabeth Delmas. Sesinin nerede olduğunu bilen var mı?
Bazı uzaylılarla karşılaştı ve tamamen delirdi.
Sen deli misin yoksa şapşal mısın?
Uzaylılar ha? Senin gibi küçük yeşil adamlar mı Polika? Dersten sonra müdüre gidip kızının delirdiğini yoksa Jim gezegeninde alıkonduğunu söyleyeceğiz.
Aklıma gelen ilk şey buydu, ne yapayım?
Pekala, bugünkü dersimiz RSJ. Hayır RSJ, kapa spor jimnastiğinin ya da rahatsız Sinji Jaguar'ın ya da rezil sade yağlı jambon demek değil. RSJ, ritmik sportif jimnastik demek. Bugün sadece ritmik jimnastik
Ot, bir şey sorabilir miyim?
RSJ ile mi ilgili?
Hayır, süper bilgisayarla ilgili. Neden kapatılmasına karşı oy verdin?
Onu özlemekten korktum.
Neyi?
Dövüşü, macerayı, kahramanlıkları hepsi çok eğlenceli.
Wow! Woo! Yoo-hoo! Yeah! Ha ha! Woohoo! Woohoo! Ah! Ha! Ah! Ah! Ha ha! Oh! Oh! Ah! Lazer oku! Lyoko olmadan hayat son derece sıkıcı olurdu. Sence de öyle değil mi?
Sıkıcı mı? Nihayet müzik ve spor için vaktimiz olacak ki bunlar hiç sıkıcı değil.
<laughs>
Harika.
Harika.
Harikasın oğlum, çok iyi.
Tamam, haklısın. Bu doğru. Zamanım olduğunda nasıl eğleneceğimi biliyorum.
Ve yeni kız arkadaşlar bulmak için de zamanın olacak.
Zaten bütün kızlar bana deli oluyor. Bunun için boş zamana ihtiyacım yok. Merhaba.
Bir daha benimle asla konuşmamanı söylemiştim.
Ha? Ha? Ha?
<clears throat> Herkese Jim'e aşık olduğumu ne cüretle söylersin?
Oh.
Bunu bir daha yaparsan artık köpeğin bile seni tanıyamaz.
Oh. Hı?
Claire'le ilgili her şeyi öğrendim. Sen çok adisin.
Ha?
Ot, Megari ile ilgili olan her şeyi öğrendim.
Ne?
Seni sinsi şey.
<clears throat> Hazır lafı açılmışken boş zamandan zarar gelmez. Haklısın. Bu konuda doğru söylüyorsun.
Stern, Delarobia, bu ders özel konuşmalarınızı bölüyorsa lütfen bana bildirin.
Hı? Affedersin Jim.
Tamam. İlk gösterim. 1, 2... Ya, siyatiğim tutuldum. Düzeltemiyorum. Çok acıyor. Oh.
<laughs> Rap diye batmış sinir jimnastik öğretmeni RSJ'nin açılımı bu mu?
Stern, Delarobia, hemen müdürün odasına.
Bu arada Ulrich, senden ne haber? Neden süper bilgisayarın kapanmasını istemedin? Sakın bana bu konuda konuşmamayı tercih ederim deme.
Süper sıçrayış.
Kahraman olmayı seviyordum.
Aa, acaba bunlar ne demek oluyor? Bir bakalım. Jeremy Belpois'ın günlüğü. Çok ilginç.
Jeremy'nin günlüğü. Kadik Akademisi öğrencisi. 8. sınıf, 9 Ekim. Bir hafta önce minyatür robotlarımı bitirmek için bazı parçalar arıyordum. Bir laboratuvarla bir tür veri işleyişi kompleksi ve tarayıcılar keşfettim. Daha da önemlisi inanılmaz bir bilgisayardı. Bu akşam çok korkmama rağmen bilgisayarı açmaya karar verdim. Umarım her şey yolunda gider.
Yumi, bekle.
Hı? Aa.
O iş halloldu mu? Onu kapattınız mı?
Hayır, henüz değil. Diğerleri hazır değil.
Ama bu çılgınlık. Süper bilgisayarın ne kadar tehlikeli olduğunu unuttular mı?
William, iyi misin? Ne kadar tehlikeli olduğunu tabii ki biliyorlar ama çok duygusallar.
Peki ya sen?
Hayır, bence Lyoko'suz hayat farklı olur ama sorun değil.
Yani sen de tam benim gibisin. Tam bir iyimsersin ha?
Tam bir kayıp vaka olmadığında. Görüşürüz tatlı çocuk.
Zana bu ölümcül müziği yayınlamayı başardı. Alita kentteki herkes silinmeden önce kuleyi etkisiz hale getirdi. Müdür Zana tarafından ele geçirildi. Ama her şey düzeldi. İlginç bir anekdot. Bize Sisi yardım etti ve Ulrich'i köprüde öptü.
Ne yaptım?
Zana sürekli saldırıyor. Okulu düşünemeyecek kadar meşgulüz. William Dunbar'ı ekibimize almayı önerdim. Ama Yumi kesinlikle reddediyor.
Ha?
Yumi, Ulrich ve Ot Lyoko'yu kurtarmayı başardı. Ama William gitti ve sanırım sonsuza kadar. Bugün Zana yeni kurbanı Sisi'yi ele geçirdi. Sisi az daha kuzenimi öldürüyordu.
Aa!
Farklı dev kökler var. Kraplar okula saldırıyor. Lyoko'yu kurtarmalıyız.
Hayır.
Pekala. Delmas'ın Ulrich Lord'u çiğnemesini beklemek zorundayız.
Jeremy, seninle süper bilgisayar hakkında konuşmalıyım.
Açıklamana gerek yok Alita. Neden öyle oy verdiğini çok iyi biliyorum.
Makineyi kapatmamız geçmişime veda etmek demek ve babama da. Baba! Odama çıkıyorum.
Hemen çık oradan. Birazdan görüşürüz tatlım.
Birazdan görüşürüz baba.
Beni asla unutmamalısın. Asla. Asla unutma Alita.
Baba!
Alita?
Baba!
Yetiştirmemiz gereken çok şey var ama çok az zaman var.
Her şey çok kötüydü. Aynı zamanda harikaydı. Ama
Ama şimdi yeni bir şeye başlamanın vakti geldi mi?
Evet. Daha sorumsuz bir şeye.
Ben de böyle düşünmeye başladım. Yani bu gerçekten çılgınca. Yaptığımız şeyleri ve kimsenin bu konuda hiçbir şey bilmediğini düşünürsek...
Ben her şeyi biliyorum.
Ne?
Babama söyleyeyim de görün.
Evet, anladığım kadarıyla RSJ, raptiye batmış sinir jimnastik öğretmeninin açılımıymış.
Jimnastik C ile yazılır Jim, yani C ile değil.
Açıklama için teşekkür ederim ama bu yine de çok kötü.
Baba!
Ne?
Ha?
Elizabeth tatlım, şimdiden 18 aylık avansını çektin. Sana bir tek kuruş bile vermeyi reddediyorum. Stern ve Della Robbia'yı azarlarken konuşmamı da böldün.
Onları azarlamamalısın. Bir yere kapatmalısın. Onlar kaçık. Bütün dünyayı tehlikeye attılar.
Ama oraya izinsiz
Ne?
Ama buna mecburuz efendim.
giremezsiniz.
Ah Jeremy, kim akıllıymış görelim. Artık küçük sırrınızı bildiğime göre benimle alay edemeyeceksin. Değil mi Odd?
Elizabeth, bu kadar yeter.
Dinle beni, ben ciddiyim. Sanal bir evrende tehlikeli bir bilgisayar programıyla mücadele ediyorlarmış. Hayatlarını tehlikeye atmışlar, bizimkileri de.
Ha?
Ne?
Onlar yüzünden okula kümeler halinde eşek arıları, katil kargalar ve hatta ölümcül dev bir oyuncak ayı girmiş.
Aa.
Hatta sen bile tatlı babam program tarafından ele geçirilmişsin. Eski fabrikaya giden köprüde Ulrich'le mücadele etmişsin. Neyse ki ben oradaydım ve seni oradan zamanında çıkardım. Ama öldürülebilirdim de. Elektrik kablolarının saldırısına uğradım. Asansörde düşebilirdim. Sonra çılgın bir öğretmen bedenime girdi. Söylemeye çalıştığım şeyi anlamıyor musun? Hayır, hastaneye değil. Bırak beni, fabrikaya gitmelisin.
Şu anda belli ki dinlenmeye ihtiyacım var.
Onları durdurmalıyız.
Hem de iyi bir dinlenmeye.
Ana ve robot ordusu gezegeni yok edecek.
Görünüşe göre zavallı Sisi gerçekten kafayı bozmuş. Özür dilerim Polyakov.
Nereye kayboldun? Diğerleri nerede?
Fabrikada. Jeremy geçmişe bir dönüş yapmalı. Son bir dönüş.
Peki ya sen Ulrich? Süper bilgisayarın kapatılmasına hala karşı mısın?
Açıkçası bilmiyorum.
Aa, evet biliyorsun. Ne? Ne?
Ne? Ne? Ne? Yakaladım.
Aa, aa,
Ne? Tuttum. Ne? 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 İşte küçük bir yaş günü hediyesi.
Sağ ol Ulrich, bu çok hoş. <laughs>
Ve sakın unutma, Yumi ile ben sadece iyi dostuz.
Emin misin?
Aslında bundan emin değilim.
Sanırım kavga edersek sürekli seni düşüneceğimi sandın. Bunun için buna ihtiyacın yok. İyi geceler.
Öyle harikaydı ki bitmesini istemedim.
Daha pek çok harika zaman olacak. Lyoko olmasa bile.
Söz mü?
Yemin ederim.
Şimdi geçmişe dön.
Fen projesi nasıl gidiyor?
Hey topallar, ne haber?
Krosanımı ister misin Sisi?
Köpeğini öperim daha iyi. Ulrich tatlım nasıl gidiyor?
GPS bulucun olmazsa daha iyiyim.
Neden söz ediyorsun?
Sisi kes şunu. Bizim sırlarımız yok. Bizimle dost kalmak istiyorsan sadece bizimle uğraşmayı kes, tamam mı?
Senin notları alacağım.
Yani gerçekten dost muyuz?
Neden olmasın?
Evet, okul sensiz çok sıkıcı olurdu.
Aa, pekala. Sonra görüşürüz çocuklar. Size gelince siz aptalların dostlarımla uğraşmaya çalıştığınızı sakın görmeyeyim. Merhaba Yumi, seni görmek çok güzel.
Pekala, hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Pekala. Kimler süper bilgisayarın kapatılmasından yana?
Pekala, bunlar fantastik beşli değil mi? Şimdi ne tür bir belanın içindesiniz?
Hiçbir şeyin. Kahramanlık ve tehlikeyle dolu unutulmaz bir macera hakkındaki bir kitabı az önce kapattık.
Evet. Biz o yollardan geçtik Robbie ya. Yani bir gün ben de bir yetişkin olmak için ergenlik rüyalarımdan vazgeçtim.
Şaka mı bu? Sahiden yetişkin misin?
Bundan konuşmamayı tercih ederim.
Hoşça kalın.